Kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Survival'la kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yanımda Umut var. Hoş geldin Umut.
Hoş bulduk.
Beyler konuşamadım ya. Hatırladığınız üzere geçenki bölüm ikinci katı çıkmıştık. İkinci kat hani Umut'un olacağı için içini falan hiç yani göstermedik. Yapmaya hani videoda yapmaya şey yapmadık.
Biri ok atıyor.
Aynen bana da atıyor. Oh, bana da atıyor bir. Allah. Yo, benim açtan canım gidiyormuş.
Benimki de açtı.
Neyse. <laughs> Üçüncü katı da yaptık videoda çünkü aşağısı çok dardı. Yatamıyordum orada, hareket edemiyorduk. Yani üst kata bile çıkamıyorduk. O yüzden üçüncü katı yaptım. Üçüncü katta benim yerim oldu. Yani benim odam oldu. Bu bölüm ne yapacağız derseniz madene ineceğiz. Yanıma da iki tane kova aldım. Madende şey bulursak diye. Lav bulursak lav alırız. Çünkü Nether'a gitme zamanımız da geldi. Hadi Umut uyuyalım. Umut da bu arada yemek topladı ve 3 tane de demir topladı. <laughs> Hakkını yemeyelim. <laughs> Umut'a bir alkış lütfen. Evet. <laughs> Umut kafanda M yazıyor. <laughs> Allah kafanda M yazıyor. Kapat şunu be.
<laughs> Şuradan mı gidiyor? Nereden?
Şuradan gidelim. Şurada bir maden görmüştüm. Güzeldi böyle. Tabi Umut her zaman kayboluyor. Kaybolduğu için de ara dur. Ararken de işte yeni yeni şeyler keşfediyoruz.
Onu ben de vereyim, bırak onu.
Yünü sana atarım Umut da şeye koy. Şu koyunu da öldür istersen gelirken. Çünkü ileride lazım olacak bunlar.
Aa, suya düştüm.
İlerideki <laughs> planlarımız için. Ya oğlum bir konuşma bir kesme ya. Allah. Hı. Bataklık nerede? Burada değil mi? İndi şu bataklıktan bir gidelim.
Düştün mü lan?
Böyle atladım uzaktan yerden. Ezan okunuyor bu arada. Beyler sesi gelirse kusura bakmayın. Gerçi asıl yani boş ver, bir şey diyecektim unuttum. <laughs> Ben neredeyim?
Neredesin lan?
Bataklıktayım. Sen neredesin?
Ben de bataklıktayım.
Sen neredesin tamam?
Bataklıktayım.
Bataklıktayım ben de. Neyse.
Hallederiz, buluruz ya.
Sen evin orayı biliyorsun değil mi?
Evi bilirim ben. İyi bilirim.
İnşallah. Yoksa biteriz bak Umut yani. Gene 2 saat seni aramakla uğraşırız.
Ah, bana biri vurdu.
İskelet falan atmıştır. Ya oğlum şimdi senin bulacağım ya. He buradasın. Gel. <laughs> Ya oğlum arkamdasın, niye söylemiyorsun? Biz buradan mı geldik lan?
Mal oradan geldik. Nereye gidiyorsun?
Ha o zaman burada. <laughs> Ya oğlum ya geldiğimiz yeri karıştırdım. Kafam döndü senin yüzünden ya. O tepede ne var lan?
Gidelim de bakalım.
Şu karşıdaki maden mi?
Hangi karşı?
Benim geçtiğim yerde maden mi var?
Şuradaydı herhalde. Gel.
Nerede?
Oo Ender abi. Ender abi. Eline torpak almışsın. Sen hayırdır Ender abi? Neredesin lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Ender.
Gel lan. Neredesin lan? Gel lan buraya. Şimdi video ama seninle uğraşamayacağım. Şimdi video bitecek arkadaş. Ender abiyle uğraştık. Gördün mü Umut ben neredesin?
Ben Ender'in yanındayım.
Gel.
Ağzına vurdum bir tane. Anam o da bana vurdu.
Oradan çık gel.
Bekle sen beni, geliyorum oradayım.
Şimdi neredeydi bu? Maden.
Gördüm seni.
Gel. Gördüysen gel ya ama. Heh şurası. Aynen. Çok aynen. Burası çok güzel bir maden gibime geliyor. Buradan bize yer hazırlamışlar Yusuf abi gelecek diye. Umut şurada girişte solda kömürler var. Kömürleri al lan. Şurada da demirler var. Demirleri de ben alayım.
Yani o hammal gibi çalıştırıyorum beni.
<laughs> Yapacak bir şey yok Umut'cum. Yani hayat böyle zaten. Oyunda zaten böyle. Hayatta kalma oyunu.
Aha burada bir şey var.
Ne var orada?
Aa gel benim yanıma gel.
Ne var?
Yarasa gördüm, kesin şey vardır.
Ne vardır?
Bir şey var yani. Şimdi ne oluyor? Aa demir var oğlum, niye almadan gidiyorsun?
Al sen, ben sana bırakıyorum.
Beni çalıştırıyor.
Demir var, kömür var arkanda.
Beni çalıştırıyor bu çocuk ya.
Al demiri.
Aha. Kazmam bitti.
Ya oğlum ya. Demir kazmam bitti.
Yok.
Ha tamam. Aha lav var. Tamam şu lavı ben alayım.
Lazım olur.
Gel lan. Heh. Başka alır mıyım? Alır mıyım? Alır mıyım? Alamadık. Işık gidecek şimdi. Bura kapkaranlık olacak.
Meşalen kaç tane var?
Oğlum buraya yanıyor lan. Anam anam.
Yani.
Buralar tutuştu. Heh. 46 meşalem var.
Bekle sen oğlum ya.
Gelirken arkamdaki kömürleri topladım.
Bak kaybolacağız.
Bu ne biçim mağaraymış ya. Çok saçma mağara. İleride kömürler var, onları al sen.
Aynen.
Ben de yer arayayım ya. Yer yok. Buradan çıkacağız Umut. Burada yer yok. Hadi gel tamam bırakalım kömürleri.
Çıkıyoruz mu? Tam da alıştıydım.
Güzel bir maden değilmiş. Güzel maden olsaymış da iyiymişti. Burada da bir ama bu güzeldir işte. Yani bunu garanti veriyorum. İnşallah güzel çıkar yoksa. Neredesin oğlum gel ha.
Yemek yiyeceğim.
Ye yemek, ben de bir yemek yemeyi hatırla. Ya nasıl bir numuz artık? Yemek yemeyi unutuyoruz. Var mı böyle bir şey ya?
Işığı al sen önden git, ben seni korurum.
Canımız bir canımız.
Koyma, elini alsana ışığı.
Ben koymazsam olmaz.
Bak ya.
Gene tövbe estağfurullah. Sıçacağım mağaranıza şimdi ya. Abi yok böyle bir şey ya. Yok mağara yok ya.
Vakit kaybetmesek dördüncü katı mı çıksak?
Neyin dördüncü katı?
Evin.
Yok la bir dursun o ya. Maden toplamamız lazım. Demirdi, oydu, buydu, şuydu. Diamond. Oğlum Allah.
Oğlum nerede?
Giriyorum la ben buradan.
Gir. Dal. Ben de arkandayım hadi.
Bak ben sana gel meşale atayım.
At arkandayım.
Var mı senin meşale?
Bende 38 tane var.
Ha, tamam onlar yeter şimdi.
Gir.
Oğlum önümden bir çekil ya.
Arka ikisi bende hadi.
Oğlum bir dur. Oğlum yapma yapma. Öyle girmeyeceğiz işte ya. Öyle girmeyeceğiz. Çık yukarı. Öyle girek de lava düşek sonra geberek. Ulan Umut bu biraz aklını çalıştır.
Olsun.
O kadar bir millet var.
Merdiven mi yapacaksın?
Merdiven yapacak gireceğiz. Ne yapacağız? Bodos zaman giriyorsun aman. Bodos. Meşale orada.
Kaz orayı.
Göremiyorum ki oğlum.
Kaz sen orayı.
Göremiyorum, rastgele kazıyorum. Aa güzel kazmışım ya bak. Şöyle gidelim. Ulan kaçtayız Umut bir baksana.
Bekle bakalım. 115.
115. Yok oğlum ya şu ona yanlışa baktın. 115. seviye yok çünkü. Ortadakine bakacaksın.
Ortadaki Y'ye mi?
He?
49.
Neredeyim la ben? Oğlum abi bunu nasıl kazmışım ya? Şuraya odun koyayım da. Oğlum bir meşale koy ya. Meşale koymuyorsun. Göremiyorum hiçbir yeri, saçma sapan kazıyorum. Ne yapmışım ben? Heh. Şuraya kazacağız. Şuraya kazacağız. Şurayı, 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 şurayı. Umut ne yapıyorsun daha da?
Oyun oynuyorum abi.
Artık öbür bölüme yani. Maden de artık öbür bölüme. Şimdi kazmakla süreceğiz. Böyle bir kazarız.
45 daha 44.
Mağaranın içine de küçük boyu kaçarız. Orada da video bitiririz. İyi, en azından taş kazıyoruz. <laughs> İyi oluyor en azından. Koyuyorsun değil mi? Artık kendim koyacağım ya. Umut hiç konuşmuyor. Biraz konuş. Senin de konuşmanı istiyorlarmış.
Benim konuşmamı istiyorlarmış. Kim istiyormuş bakalım.
İzleyenler kim olacak oğlum? Tabii kızlar hasta senin konuşmanı.
Ne konuş. Kızlar istese konuşur. <laughs>
İşte kızlar istiyor yani.
Nasıl deliyorsun la duvarları?
Ne duvarı ya? Ne diyorsun? Allah'ım ya Rabbim.
Taşları.
Ne taşı?
Bir şey yok.
He. Allah oğlum o ses benden mi çıktı lan? Ha, değil. Lan tahta koyduk ya lan. Ulan ne biçim nubuz biz, taş var o kadar.
31'deyiz.
Yemin et.
30, 29.
İşte o kadar şeyiz yani. Koy meşale.
Koydum.
Hani koydum. Bir de koydum diyor ya. Bir de koydum diyor ya. Oğlum hiçbir şey yok mu ya? İneceğiz 11'e kadar.
Daha 26'dayız. 25.
İyi en azından 26. Lan oğlum. En azından 26'daymışız.
Mışiş.
Mişiz evet miş.
Mışiş.
O değil, hiç inerken de demire de rastlamadık. Yani
Sen taş alamıyorsun mu?
yok, benim envanter dolu herhalde.
Bütün taşları ben topluyorum.
Oğlum daha yeni boşalttım envanteri ya. Hemen dolmuş ya.
Benim çok var.
Ne?
Envanterde yer.
Benim niye yok?
Ne yapıyorsun?
Oğlum göremiyorum ki bir şey.
Al abi. Aha.
Aha altın.
6. 19'dayız daha. Nasıl çıktı abi?
Belki Apple yaparız. Belki Ray yap. Allah sen ben alamıyorum.
Çık. Hop.
19'da mıyız? Çık yukarı.
17'deyiz.
17'deyiz. Ulan bir tane bile insan bir tane demir çıkar ya.
10.
Hiç demir koymamış. Ellerim nasıl terledi.
Daha 17'deyiz.
Hava çok sıcak.
16'dayız.
Cam da açıktır. Ses geliyorsa kusura bakmayın belir. Yani olabilir. Çünkü cam açık.
Yusuf yanıyor.
Yanıyorum ya. Sizin orada sıcak mı Umut?
Serin bizim buralar.
Gerçi iki sokak arkada. <laughs> Allah.
Bizim buralar serin.
Serin mi? <laughs> Aa, bir şey koyar.
10'dayız. 9'dayız. Dimdirek git Yusuf ya.
Lan oğlum. He?
Dimdirek git, 9'dayız.
Olmaz. 9'da mıyız? Sen şimdi 9'da mısın?
9'dayım. Sen de 9'dasın.
10.
11'de gel buraya, 12'deyiz.
11. Şuraya kapatayım o zaman. Hı. İndi.
Kaz oradan.
Şuradan kazıyorum. Anam. Bitti ya la kazma. Umut.
Çık ben kazayım.
Bekle bekle, daha bitmedi. Demir kazmayı buna kullandık, hiç demirimiz yok. Diamond çıksa alamayacağız yani şimdi.
Benim var.
Dur ya. Demir kazman var mı?
Var benim.
Tamam o zaman. Şunu kazayım.
Bir tane var. İki tane vardı da şey koydum.
Torpak mı arıyor ya? Umut meşale koy lan Umut. Şu torpağı kazalım. Torpak ne arıyor burada?
Soldan gir Yusuf, soldan.
Ya iyi gidek dümdüz. Dümdük gidek sonra kaybolacağız. Kırıldı benim. Sen kaz.
Çıkarsa ne yapacağız?
Ya da kazma. Ya da şöyle bir kaz. Şöyle şurayı kaz bir. Genişlet biraz şurayı.
Nereye?
Burayı işte biraz genişlet. Genişlet de videoyu bitirecek alan olsun.
Aynen aynen öyle aynen. Aynen. Şurayı bir şey daha genişlet.
Nereye?
Burayla orayı bir şey daha.
Bir şey daha.
<laughs> Allah. Sonra videomuzu bitirelim. R'yi söyleyemedim ya lan. Neyse.
Ah.
Heh. Şimdi şuraya geçelim. Videomuzu bitirelim. Gel yanıma Umut. Bugün ne yaptık? Madende zamanımızı geçirdik. Kazdık, bir şeyler yaptık. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.